Öğrencilerimizi tanıma çalışmalarımızın temel amacı onların kendilerini tanımaları. Doğru mu? Birey tanımanın amacı birey kendini tanıtmaktı. Anlamaları, kabul etmelerine yardımcı olmak. Doğru. Güzel. Bizi rahatsız eden bir şey yok. Her öğrencimiz kendine özgü bir varlıktır ve onun farklı yönlerini tanımamız. Öğrenciyi çok yönlü tanıyalım ve her çocuk özeldir. Doğru. Öğrencilerimizin kişilik özelliklerini daha iyi tanımak amacıyla kişilik testleri kullanabilirsiniz. Benim çekirgelerim buna yutmaz. Kimse kusura bakmasın. Psikolojik danışmanın şu yapacağı toplantıda öğrencilere de tanım hakkında bilgi verecek. Kişilik testini biz yapamayız. Bunu kim yapar? K'ları biz yapamayız. K'ları hatırlayalım mı? Kişilik. Arkadaşlar bu 2023 KPSS'de de çıkmadı mı? Kişilik testini yapamıyordu değil mi öğretmenin? 2023 sorusu bu aynı zamanda. Kişilik testi, kişisel rehberlik, krize müdahale edici rehberlik, konsültasyon. 4K'yı biz normal öğretmenler yapamayız. Onu bir tek okul rehber öğretmenleri yapar. Bir de 2P vardı. Psikodrama, psikolojik danışma. Bunlardan uzak duracaktık. Zaten diğer şıklar da muhtemelen size cici gelecek. Takım halinde ve zamana yarayarak yürütme. Buna siz gidip de yanlış der misiniz? Rahatsız edici bir şey var mı? Yok. Sınıf içi etkinliklerimizi planlamak, öğrencilerin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda öğretim ortamını düzenlemek, öğrencileri tanımamız önemli. Arkadaşlar diğer şıklar bizi zaten rahatsız etmiyor. Yani dalsanız bile, dalsanız bile yine C'ye geri dönerdiniz.